Hocam merhaba.
Merhabalar Murat.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam çok çok iyiyim. Öncelikle size hoş geldiniz diyorum hocam. Hayırlı uğurlu olsun.
Hoş bulduk Murat. Çok teşekkür ederim. Tekrar beraberiz. Tekrar karşı karşıyayız. Bu karşı karşıya kelimesi biraz böyle sanki seninle karşı karşıya kalmışız gibi oluyor ama aslında yan yanayız. Fiziki olarak karşı karşıyayız değil mi Murat?
Hocam her zaman omuz omuza.
Evet. Ne yapıyoruz Murat birlikte bu sene?
Hocam bu sene biz geçen sene bizimle olan 5. sınıf arkadaşlara ne yapacağız? Yeni müfredata uygun.
Aynen öyle Murat. 6. sınıftaki yeni müfredatı yeni hibrit kitabımız üzerinden arkadaşlara aktaracağız. Onlara harika bir sezon sunacağız Murat.
Hocam o zaman bence hiç durmadan başlayalım.
Başlayalım Murat. Evet sevgili arkadaşlar, 6. sınıf derslerimize başlıyoruz ve ilk başlığımız sözcükte anlam başlığıyla konuya giriş yapıyorum. Evet, sözcükte anlamla ilgili ayrıntıları aktarıyorum sizlere arkadaşlar. Öncelikli olarak 8. sınıfa kadar sürekli 6'da anlatacağız. 7'ye geleceksiniz, 7'de bir kere daha dinleyeceksiniz. 8'e geleceksiniz, bir kere daha dinleyeceksiniz. Bitmeyecek. Liseye geçtiğinizde tekrar aynı şeyleri dinlemek zorunda kalacaksınız arkadaşlar. Nedir bu? Gerçek anlam, mecaz anlam, terim anlam. Bunu çok iyi biliyor olmak gerekiyor. Arkadaşlar genellikle diyorlar ki hocam ben bunu çok iyi biliyorum diyor. Ama soruya geldiği zaman takıldıklarını da görebiliyoruz. Onun için ben ayrıntıyı aktaracağım. Bu ayrıntıya hakim olduğunuzda hiç sorun yaşamayacaksınız arkadaşlar. Evet, gerçek, mecaz ve terim anlam ile konuya giriş yapıyorum. İlk başlığımız olan gerçek anlam nedir? Bunu aktarıyorum arkadaşlar. Gerçek anlam nedir? Gerçek anlam bir sözcük söylendiğinde ya da duyulduğunda bizim aklımıza gelen ilk anlam gerçek anlamdır. Ama hocam ben bunu zaten çok iyi biliyorum. Ben burada hata yapmıyorum. Arkadaşlar ayrıntı var, bakın dikkat olarak verdim. Buraya da dikkat ettiğinizde anlayacaksınız. Bir sözcüğü duydunuz ve sözcük cümlenin içerisinden çıkıyor. Tek başına düşünüyorsunuz. Örnek olarak verecek olursam, biraz ısınmak için ateş yaktık cümlesine baktığımızda yakmak sözcüğünü ele alacağım ve bunu inceleyeceğim arkadaşlar. Hocam neden yakmak? Ateşi de alabilirdik. Isınmak sözcüğünü de alabilirdik. Neden onları almadık da yaktık sözcüğünü inceliyoruz? Hiç fark etmez arkadaşlar. Isınmak sözcüğünü de alabilirdim. Ateş sözcüğünü de alabilirdim. Yakmak sözcüğünü de alabilirdim. Örnek olsun, bizler anlayalım diye içinden rastgele bir sözcük olan yaktık sözcüğünü ele aldım. Şimdi yakmak sözcüğünü cümleden çıkartın ve düşünün. Yakmak, tutuşturmak, ateş vasıtasıyla alev almasını sağlamak, öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi ben bu anlamı cümleden çıkarttığımda aklıma gelen anlam. Ve ben sözcüğü tekrar bakıyorum.
Cümle içerisinde inceliyorum. Aklıma gelen anlamda mı kullanılmış diye bakıyorum. Biraz ısınmak için ateş yaktık. Evet, işin içinde ısı var, alev var. Değil mi arkadaşlar? Aklıma gelen bütün ayrıntılar, yanmakla ya da yakmakla ilgili ayrıntılar benim karşıma çıktı. O zaman bu cümledeki yaktık sözcüğü gerçek anlamıyla kullanılmıştır. Şimdi dikkat etmeniz gereken en önemli yeri söylüyorum arkadaşlar. Bakın, dikkat olarak belirttim. Sözcüğün gerçek anlamıyla görev, şekil benzerliği varsa, görev benzerliği ya da şekil benzerliği varsa gerçek anlamlı olmaya devam eder. Örnek üzerinde gösteriyorum. Hava kararınca lambayı yaktık dediğimde, yakmak sözcüğüne baktığımda alev var mı arkadaşlar? Yok, öyle değil mi? Alev falan yok. Ateş çıkıyor mu bir yerden? Hayır, çıkmıyor. Pekala, benzerlik ilişkisi var mı? Ona bakacağım. Bir odunu yaktığımızda parlak bir şey ortaya çıkar, öyle değil mi? Alevler ortaya çıkar. Bir parlama, bir ışık söz konusudur. Pekala, hava kararınca lambayı yaktık dediğimde de aynı yakma sözcüğünde şekilsel benzerlik, bir ısı var mı arkadaşlar? Var. Bir ışık var mı? Var. Bu benzerlik devam ediyor mu? Ediyor. O zaman mecaz olmaz. Bu sözcükte gerçek anlamlıdır. Hava kararınca lambayı yaktık sözcüğündeki yakmak sözcüğü aynı şekilde gerçek anlamlıdır arkadaşlar. Pekala, mecaz nasıl oluyor? Ben bu ikisinin dışında bir de mecazı bilmem lazım ki bu ikisinin gerçek olduğunu anlayayım. Mecazı anlattığımda her şey apaçık ortaya çıkacak. Mecaz anlamla devam ediyoruz arkadaşlar. Pekala, mecaz anlam ne? Diğerlerinden farkı ne? Gerçekten farkı ne? Arkadaşlar bakın, size çok önemli bir bilgi vereceğim ve siz bu bilgiyle gerçek ve mecazla ilgili hiç sıkıntı yaşamayacaksınız. Evet, kolay örneklerde hocam ben hiç sıkıntı yaşamadım ki diyorsunuz değil mi? Kolay örneklerde sıkıntı yaşamıyoruz. Ama bazen öyle zor örnekler çıkıyor ki karşımıza. Gerçek mi, mecaz mı ya da yan anlam mı onu karıştırıyoruz. Onun için mecazı çok iyi bildiğinizde mecazın dışında kalanların hepsi gerçek anlamdır. Bunu unutmayınız arkadaşlar. Şimdi mecazdaki fark ne? Arkadaşlar mecaz dediğimiz şey bir sözcük gerçekle olan bütün bağlarını kopartıyor. Gerçekte hiçbir bağı kalmıyor. Yepyeni bir anlam üstleniyor. Ama bu üstlendiği anlamda gerçekte nasıl ki hani az önce yakmak sözcüğünden bahsederken alev vardı, ısı vardı, ışık vardı, öyle değil mi arkadaşlar? Bunların hepsi gidecek. Bakalım örnek üzerinde görelim gitmiş mi? Kuraklık çiftçiyi yaktı dediğimde çiftçinin zarara uğradığını anlıyorum. Pekala, zarara uğradı da bu yanmak sözcüğüyle ya da yakmak sözcüğüyle ilgili gerçekleri bir düşünelim bakalım. Alev vardı, öyle değil mi az önce arkadaşlar? Isı vardı.
Işık vardı, öyle değil mi? Şimdi baktığım zaman zarara uğramakta alev var mı? Yok. Isı? Yok. Işık? Yok. Gerçekle olan bütün bağları kopmuş mu? Kopmuş, öyle değil mi? Gerçekle olan bütün bağlarını kopartmışsa biz buna mecaz anlam diyoruz. Hocam daha kolay anlama yöntemi var mı? Var arkadaşlar. Onu da aktarıyorum size. Bir sözcüğün mecaz olduğunu anlamak için şuna bakacaksınız. Söylenen şey, kastedilen şey soyut ama kullanılan kelime somut. Böyle bir geçiş varsa biz buna mecaz diyeceğiz arkadaşlar. Neyi kastettim bakalım. Soyut bir şey söyleyeceğiz ama somut kelimeler kullanacağız. Hadi bakalım. Şimdi zarara uğramak, bir şeyden zarar etmek, bu soyut bir kavram, öyle değil mi arkadaşlar? Bu soyut kavramı ben somut bir kelimeyle söyleyeceğim. Yakmak sözcüğüne baktığımda gözümle görürüm bir şeylerin alev aldığını, orada bir ışık çıktığını somut olarak görebilirim, öyle değil mi? Evet, soyut bir durum var, zarara uğramak. Somut bir kelime var, yakmak ve ben soyut durumu somut bir kelimeyle anlattım. Yani mecaz yaptım. Mecazı anlamanın en önemli yöntemi budur arkadaşlar. Sözcükte anlama terim anlam ile devam ediyoruz değerli arkadaşlarım. Terim anlam nedir? Bilim, sanat, spor ya da meslek ile ilgili özel ve belirli kavramı ya da herhangi bir varlığı karşılayan, onları bildiren kelimelere biz terim diyoruz. Terim olabilmesi için bakın 4 şey sayıyorum. Bilim, sanat, spor, meslek. Bunlarla ilgili içerideki özel kelimelerdir. Örnekler üzerinde görelim. Doktor elimdeki sihiri lazerle yaktı dediğimde buradaki yakma lazerle ortadan kaldırma. Buradaki yakmak sözcüğü tedavi etmek anlamında doku, damar ve benzeri şeyleri dağlamak, oradaki yarayı ortadan kaldırmak anlamına gelen terim bir ifadedir. Buradaki yakmak sözcüğü terim anlamlıdır arkadaşlar. Biz genellikle terim anlam deyince ne anlıyoruz? Böyle daha çok böyle bilim, sanatla ilgili kelimeler aklımıza geliyor değil mi? Evet, bunlar var ama böylesi kelimeleri de göz ardı etmeyeceğiz arkadaşlar. Evet, gök bilimi deyince arkadaşlar böyle bir bilimimiz var. Bilimin içerisine baktığımda uzay, astronot, ay kelimeleri gök bilimiyle ilgili özel sözcükler, öyle değil mi? O zaman bunlar terim anlamlıdır. Pekala perde, sahne, aktör gibi kelimelere baktığımda tiyatro ile ilgili özel kelimeler olduğunu görüyorum. Aynı şekilde bunlar da terim anlamlı sözcüklerdir. Evet arkadaşlar, gerçek, mecaz ve terimle ilgili bilgileri aktardım sizlere. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir etkinlik üzerinde, örnekler üzerinde iyice konuyu pekiştireceğiz. Gerçek, mecaz, terimi halletmiş olacağız. Evet, ne diyor? Aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangi anlamda kullandıklarını karşısına yazınız diyor. A.
Bu sene yağış az olduğundan ekinler iyi değildi örneğine baktığımızda yağış sözcüğünün altı çizili olduğunu görüyorum. Yağış sözcüğünün cümledeki kullanımına bakıyorum. Gerçek, mecaz ya da terim, bu üçünden birinin olduğunu görmem gerekiyor. Yağış sözcüğü gerçekten yağan, yağmur, kar ve benzeri, öyle değil mi arkadaşlar? Gerçekten bu anlamda kullanılmış mı? Evet, bu anlamda kullanılmış. O zaman yağış sözcüğü gerçek anlamdadır. Evet, B'ye bakıyorum. Komşunun bebeği ne tatlı bakıyordu öyle cümlesine baktığımda buradaki tatlı sözcüğü damakla algılanan bir şey, öyle değil mi arkadaşlar? Siz sadece güzellik görmüşsünüz ortada. Bu güzelliği tatlı kelimesiyle ifade ediyorsunuz. Yani gerçekle olan bütün bağlarını koparttı, öyle değil mi? Yenilen, damakta bırakılan o hisle hiçbir alakası var mı bebeğin güzelliğinin? Hayır, yok. O zaman gerçekle bütün bağlarını kopardığı için tatlı sözcüğü mecaz anlamlıdır. Çocuğa ilk kez bu filmde rol verilecekmiş cümlesine baktığımda rol kelimesinin sinema, tiyatroda kullanılan özel bir sözcük olduğunu görüyorum. Buna da ne diyoruz arkadaşlar? Terim. D. Kör bir sokağa girene kadar yakalanmayacağını düşünmüştü örneğine baktığımızda kör sözcüğünü görüyoruz. Gözleri görmeyen, ama demek, öyle değil mi arkadaşlar kör? Pekala, kör bir sokak derken görmekle ilgili en ufak bir anlam bağı kalmış mı? Hepsi kopmuş, öyle değil mi? O zaman bu cümledeki kör sözcüğü mecaz anlamlıdır. Sağ cebinden harçlık çıkartıp çocuğa uzattı cümlesine baktığımda sağ sözcüğünü görüyorum. Sağ sözcüğü bu cümlede direkt olarak gerçek anlamlıdır ve gerçek olduğunu yazıyorum. Yaşadıklarını güzel günlerin ışığı olarak görüyordu cümlesine baktığımda ışık sözcüğünün altı çizili olduğunu görüyorum. Gerçek ile olan bütün bağları kopmuş. Işık dediğimiz zaman bir parlaklık söz konusu, öyle değil mi arkadaşlar? Burada herhangi bir şekilde işte o gerçek ışıkla, parlaklıkla ilgili hiçbir şey olmadığı için buradaki ışık sözcüğü mecaz anlamlıdır. G. Günün son ışıkları da tükenince şehir karanlığa gömüldü cümlesine baktığımda son sözcüğüyle karşılaştım. Son sözcüğü sıralamada en artta, en sonda yer alan, öyle değil mi? Evet, buradaki son sözcüğü gerçek anlamlıdır. Perde ayaklı hayvanlar yürümekte zorlanır cümlesine baktığımda perde sözcüğünün bir terim, hayvan bilimi ile ilgili, zooloji diyoruz değil mi arkadaşlar buna? Evet, hayvan bilimi ile ilgili bir kelime olduğunu görüyorum. O zaman ben buna terim anlamlı diyorum. İ ile devam ediyoruz. Bir zamanlar takımın koyu bir taraftarıydı cümlesine baktığımda koyu sözcüğünün altı çizili olduğunu görüyorum. Buradaki koyu sözcüğü kıvam olarak ya da renk olarak daha tonu daha fazla değil mi? Ya da kıvam, sıvı şeyler koyu olduğunda ne olur arkadaşlar? Daha yoğun olur, öyle değil mi? Pekala, taraftardan bahsediyoruz.
Bir şeyi seven onu savunan, bir şeyi sevip onu savunanın koyuluğundan bahsedebilir miyiz? Gerçekte en ufak bir bağı var mı koyu sözcüğünün? Hayır, kalmamış. O zaman biz buna ne diyoruz? Mecaz. Evet, son maddemizle devam ediyoruz. Ekvatora yaklaştıkça gece ile gündüz arasındaki fark azalır cümlesinde ekvator sözcüğünün bilim ile ilgili bir kelime olduğunu gördüm ve bunun da terim olduğuna karar verdim ve terim olduğunu da tahtaya belirttim arkadaşlar. Evet, ne yaptık? Etkinliğimizi tamamladık. Devam ediyoruz. Sözcükte anlam başlığına sözcükler arası anlam ilişkileri alt başlığımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Eş anlam, anlamdaş sözcükler. Arkadaşlar nedir? Yazılışları farklı olduğu halde birebir aynı şeyleri söyleyen, anlam yönüyle hiçbir farkı olmayan iki tane sözcük söz konusuysa biz buna eş anlamlı sözcük diyoruz. Örnekler üzerinde görelim. Nehir ve ırmak. Nedir arkadaşlar nehir? Aynı şey. Irmak demek nehir demek. Nehir demek de ırmak demek. Evet, buna biz eş anlam diyoruz. Siyah kara, temiz pak, yıl sene, okul mektep, hasret özlem, sebep neden, gayret çaba, fayda yarar, öğrenci talebe, sonuç netice, eylem fiil, ikaz uyarı sözcükleri birbiriyle anlamdaş, yani eş anlamlı sözcüklerdir. Bu arada önemli bir hatırlatma olarak alta ekledik. Ne diyoruz arkadaşlar? Eş anlamlı sözcükler nasıl oluştu? Yabancı dildeki sözcüklerle Türkçedeki sözcükler ikisi yan yana geldi. Ama biz ne Türkçe sözcükten vazgeçtik ne de yabancı sözcükten vazgeçtik. İkisini de günlük hayatta kullanmaya devam ediyoruz. Elimizde iki tane sözcük var. İşte eş anlamlı sözcüklerin oluşma serüveni de bu zaten. Zıt anlamlı sözcüklerle devam ediyoruz arkadaşlar. Anlamca birbirinin tam tersi olan kelimelerdir. Ama iki farklı kelime birbirinin tam tersi şeyleri söylüyorsa biz buna zıt anlamlı diyoruz. Örneğin açık ve kapalı sözcüğüne baktığımızda anlamca birbirinin tam tersi iki sözcüktür. Bunlar birbirinin zıttıdır. Aşağı yukarı, dar geniş, kolay zor, inmek çıkmak, ileri geri, büyük küçük, ağır hafif, genç yaşlı, siyah beyaz, uzun kısa, iyi kötü, eski yeni sözcükleri anlamca birbirinin tam tersi sözcüklere örneklerdir arkadaşlar. Bu arada iki tane önemli notumuz var, uyarımız var. Buna da çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Evet, ne demişim? Unutma diyorum. Ne o? Türkçe'de sözcüklerin eş ya da zıt anlamlı kullanıldıkları cümleye göre değişebilir. Nasıl yani? Örnek üzerinde görelim. Uzun bir çocuktu, kısa bir çocuktu cümlesinde iki cümleye baktım değil mi arkadaşlar? Uzun sözcüğünün zıttı ne olacak? Kısa sözcüğü olacak. Hemen yan örneğe geçtiğimde bu ince kitabı okudum cümlesine baktığımda bu cümlenin içerisindeki ince sözcüğünün tam zıttı ne olacak? Bu kalın kitabı okudum şeklinde zıt anlamlı şeklini yapmış olacağım. Ama alttaki örneğe bakalım bir. Cümleler arasında farklılık gösterebilir demiştim. Bakın tam olarak da burada gösteriyor.
Açık sarı saçlı kadın keman çalıyor cümlesine baktığımda açık sözcüğünü doğal olarak düşündüğünüzde ne diyeceksiniz? Hocam kapalı, tam zıttı ne diyeceksiniz? Kapalı sözcüğüdür. Ama bu cümlede kapalı sözcüğü değil, bakın koyu sarı saçlı kadın keman çalıyor şeklinde bunun tam zıttı bu şekilde karşıma çıkıyor ve böyle yapmam gerekiyor. Kapalı sarı saçlı diyemiyorum, koyu sarı saçlı demem gerekiyor. Yani bir sözcüğü kullandığım yere göre zıttı farklı şekilde karşıma çıkabiliyor. Evet, dikkat diyor. Şimdi ne yapıyoruz? Buraya odaklanıyoruz arkadaşlar. Ne diyor? Bakın çok önemli bir uyarı. Sözcüğün olumsuz hali bir sözcüğün zıttı değildir. Olumsuzluk ekiyle zıtlık yapılamaz. Buna da çok dikkat ediyoruz. Gitmek sözcüğünü gitmemek şeklinde zıt yapamazsınız. Sadece olumsuz yaptınız. Gitmek sözcüğünün tam zıttı gelmektir arkadaşlar. Yakın anlamlı sözcükler ile devam ediyoruz arkadaşlar. Sözcükler arası anlam ilişkiler başlığımızdayız. Yakın anlam, anlamca birbirine benzeyen ama asla aynı şey olmayan sözcüklerdir. Örnek üzerinde görelim. Çekinmek sözcüğünü ele aldım. Buna yakın olan sözcüklere baktığım zaman utanmak bunun yakın anlamlısıdır ama kaçınmak sözcüğü eş anlamlısıdır. Yanlış sözcüğüne baktığım zaman yalan şeklinde bir kelime daha yanına koyarsam onun sadece yakın anlamlısıdır. Ama hata sözcüğü yanlış sözcüğünün eş anlamlısıdır. Buraya da dikkat ediyoruz. Örnek olarak verecek olursam yalan söylemek doğru bir davranış değildir. Soruyu yanlış cevaplamışım. İki tane cümle üzerinde gördüğümde buradaki yalan ve yanlış sözcükleri anlamca sadece birbirine yakın sözcüklerdir. Birbirleriyle birbirini karşılayacak bir durum söz konusu değildir arkadaşlar. Sözcükler arası anlam ilişkilerinin bir diğer başlığına geldik arkadaşlar. Eş sesli sesteş sözcükler. Yazılış yönüyle ve okunuş yönüyle aynı ama bambaşka iki şeyden bahsediyoruz. Biz bu duruma ne diyoruz? Eş sesli sesteş sözcük diyoruz. Örneğin yüz sözcüğüne baktığımda yüzü gülüyor cümlesi ile 100 liram var. İkisinde de 100 kelimesinin geçtiğini görüyorum. Ama yüzü gülüyordaki 100 ile 100 liram vardaki 100'ün anlamca hiçbir alakaları yok. Sadece harfleri denk gelmiş. Harf yönüyle bir benzerlik gösteriyor. Anlam yönüyle hiç ama hiç ilişkileri yok. Çay sözcüğüne baktığımda çay çok sıcak, dağdan inen çay ovayı suluyor cümlelerindeki çay sözcüklerinin sadece ve sadece harflerinin denk geldiğini, anlamla hiç alakalarının olmadığını görüyorum. Kaz sözcüğüne baktığımda kaz besliyor bir hayvandan bahsediyorum. Fide için çukur kaz dediğimde kazma eyleminden bahsediyorum. Hiçbir anlam bağı olmayan iki tane kelime ama harfleri aynı. Biz bu duruma Eş sesli, sesteş diyoruz. Arkadaşlar çok önemli iki şey söyleyeceğim. Buraya da dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü sınavlarda ve testlerde sizleri yanıltmak için ya da konuyu ne kadar iyi biliyorsunuz bunu ölçmek için bu bilgileri bilip bilmediğinize bakacaklar. Buraya da dikkat ediniz. Dilimizde damla, barış, boya gibi bazı sözcükler var. Bunlar cümle içerisinde kullanıldığında sesteşmiş gibi görünüyor ama hiç alakaları yok. Biz bunlara kökteş sözcük diyeceğiz arkadaşlar. Ne diyecekmişiz? Kökteş sözcük. Sesteşlikle bir alakası yok. Hocam örnek üzerinde anlatırsanız daha iyi anlayacağım. O zaman söylüyorum arkadaşlar. Örneğin tüm kapıları güzelce boya dediğimde boyama işi var ortada, öyle değil mi? Kapılar eskimiş, kirlenmiş, boya istiyor dediğimde bir fiilden, bir eylemden bahsetmiyorum. Boya yani ne? Kimyasal madde. Ondan bahsediyorum. Pekala hocam bu ikisinin ilişkisi ne? Arkadaşlar biz buna kökteş sözcük diyeceğiz. Aynı sözcük hem fiili hem de ismi varsa buna kökteş diyeceğiz. Başka bir örnek daha veriyorum arkadaşlar. Damla. Damla bir su tanesi, öyle değil mi? Su tanesinin adına ne diyoruz? Damla diyoruz. Pekala bir damla yere damladı dediğimde damla o su tanesinin adı, yere düşmesine ne diyoruz? Ona da damlamak diyoruz değil mi? Hem isim hem de fiil hali. Biz buna kökteş diyoruz. Sesteşlikle hiçbir ilgisi yoktur arkadaşlar. Evet, burası önemli dedim. Aynı harf dizimiyle yazılan ancak birinde düzeltme işareti bulunan sözcüklerde kesinlikle eş sesli değildir. Hala dediğim zaman babamın kız kardeşidir, öyle değil mi arkadaşlar? Ama hala dediğim zaman henüz, daha anlamına geliyor. Yar dediğim zaman uçurum anlamına geliyor. Hatta atasözlerinde de çok geçiyor değil mi arkadaşlar? Deveyi yardan uçuran bir tutam ottur diyor. Burada yardan uçuran ne diyor? Uçurumdan uçuran. İşte o cümledeki yar sözcüğü uçurum anlamına geliyor. Yar uçurum demektir. Ama şapkalı olursa yar dersem bu da sevgili anlamına geliyor. Bu iki sözcüğün sesteşlikle hiçbir ilgisi yoktur.
Hocam bitti galiba.
Evet Murat, bitirdik.
Çok güzel hocam. Bence çok güzel bir giriş yaptık.
Çok güzel oldu Murat, değil mi? Çok güzel bilgiler aktardık 6. sınıf arkadaşlarımıza. Ama ne yapacağız biliyor musun Murat? Biz bu bilgileri ikinci videoda arkadaşlarımızın ihtiyacı olacağı farklı bilgilerle devam ediyor olacağız.
O zaman şey mi hocam? Sözcükte anlam bu videoda bitmedi, devam var.
Aynen öyle Murat.
O zaman hocam diğer video için arkadaşlar şimdiden kanalımıza abone olsunlar, bildirimleri açsınlar, videomuzu da beğensinler, yorum da yapmayı unutmasınlar diyorum. Ne diyoruz en son olarak hocam?
Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz hocam.